Ben Mert. Denizli'nin kenar mahallelerinden birinde yaşıyorum. Üniversiteyi yeni bitirdim. İş bulma telaşı, sınavlar, mülakatlar. Bir yandan da annemler memlekete dönünce apartmanda yalnız kaldım. Bizim sokağın sonunda mavi kapılı köşe evde yıllardır yalnız yaşayan bir komşumuz var. Nermin Hanım. elli beş yaşında, öğretmenlikten emekli. Mahallede herkes onu Nermin Hoca diyebilir. Bahçesindeki fesleğenin kokusu yaza, sesi kışa huzur katan insanlardan. Hikaye geçen sonbaharda on yedi Eylül sabahı başladı. Sokağın başındaki bakkaldan dönerken Nermin Hanım'ı market poşetleriyle apartmanın önünde kala kalmış buldum. Asansör arızalıydı, merdivenler de dik. Poşetler ağır, nefes nefese kalmış. "Yardım edeyim mi?" dedim. Bana önce kibarca "gerek yok" diyecek oldu, sonra gözleri poşetlere, merdivenlere gitti, gülümsedi. "Sanırım biraz gerek var." O gün sadece poşet taşımadım. Evine ilk adımımı attım. Evin içi tam Nermin Hanım gibiydi. Düzenli, sade, zarif. Mutfak tezgahında ev yapımı tarhana kurutulmuş, soba borusunun yanında asılı lavanta demeti, duvarda eski öğrencilerinden gelen mektuplar. Poşetleri bıraktım. "Bir çayımı içmeden bırakmam," dedi. Oturdum. O çay uzun zamandır içtiğim en ağır ve en hafif çaydı. Ağırdı çünkü karşımdaki insanın yalnızlığı çaydanlıktaki buhar gibi gözlerimin önüne vuruyordu. Hafifti çünkü sohbeti insanı alıp götürüyordu. Öğrencilerinden, okuttuğu kitaplardan, öğretmenliğin ilk yıllarında pansiyonda geçen karanlık kışlardan, güneşli bahar şenliklerinden bahsetti. Ben de yeni mezun olmanın boşluğunu, iş bulma telaşını anlattım. O gün kapıdan çıkarken, "İstersen pazar günleri markete birlikte gidelim, poşetleri ikimiz taşırız" dedim. Tereddüt etti, sonra "Olur" dedi. "Ama çayı ben demlerim." İlk pazar şehrin kalabalık pazarına indik. Saat sıfır dokuz otuzdu. Hava açık, serin, tezgahlar sebze meyve renklerine boyanmış. Pazarcılarla onun konuşması başka, benimle başkaydı. "Ayşe kızım, şu ıspanakların sapını ince ayırırsın değil mi?" dediğinde kadın, "Hocam sen ol da ben ne yapayım?" diyordu. Yanında yürürken sanki yıllardır bildiğim birinin bambaşka bir yüzünü izliyor gibiydim. Bana domatesi nasıl koklayarak seçtiğini, limonun kabuğundan tazeliğini, pırasanın çıtırtısından lezzetini anlattı. O günün sonunda poşetleri eve bıraktık. Mutfakta birlikte sebzeleri ayıklarken Nermin Hanım, "Hayat bazen pazar filesi gibidir Mert," dedi. "İçine her şey konur, ağırlaşır. Ama taşıyacak biri varsa yol kısa gelir." O an farkında olmadan içimde bir düğüm çözüldü. Ona yardım etmeyi iyilik diye düşündüysem de aslında yardım gören bendim. Sanki biri benim de dosyalarla dolu içimden bir şeyleri almış, yer açmıştı. İkinci pazar başka bir sınavdı. Yağmur.
Pazar yerinin branda tavanından damlalar ritim tutarken biz Nermin Hanım'la limon peşine düştük. Tezgah tezgah gezerken ayağa kaydı, elindeki liste yere düştü. Refleksle kolunu tuttum. Bir anlık bir duruş. "İyiyim," dedi. "Merak etme." O an göz göze geldiğimizde gözlerinde teşekkürle karışık eski bir yorgunluk gördüm. İnsan yaş aldıkça sadece saçlarına değil, hatıralarına da ak düşüyormuş. Ama iyi insanlar çıkınca yol hafifliyor. Dönüş yolunda ıslak sokağın üstünde yürürken, "İstersen yarın akşam şu limonlarla limonata yapıp yanına kek pişireyim, birlikte içeriz," dedi. "Kabul," dedim. "Ama kek için fırını ben yakarım." Gülümsedi. Üçüncü buluşma bir hafta içiydi. Amcam arayıp kısa süreliğine şehir dışına gideceğini, kedisini bana emanet etmek istediğini söyledi. Kediyi aldım ama evde alerjim tuttu. Nermin Hanım'ı aradım. "Siz de sever misiniz kedileri?" diye sordum. "Sevmek ne kelime, ailemden sayarım. Getir, bahçenin kapalı tarafında kalır, sen de rahat edersin," dedi. Akşam kapıyı çaldım. Kedi yeni ortamı koklarken o bana bir fincan adaçayı uzattı. Baktım salonda eski bir pikap var. "Çalıyor mu hala?" dedim. "Çalıyor ama aynı plaklar." Ben de telefondan birkaç caz plağı önerdim. "Mert, ben seni gençliğin için sevmiyorum. Merakın için seviyorum." Bu cümle aramızdaki mesafeyi ölçen görünmez cetveli kısaltıverdi. O gece sabaha kadar konuşmadık elbette ama konuştuğumuz bir saat uzun zamandır konuşmadıklarıma bedeldi. Çayın son yudumunda, "Gece uzadı, ben kalkayım," dedim. Kapıda durdu. "Yine gel ama sadece poşet taşımak için değil."
Günler birbirini kovaladı. Ben iş mülakatlarına gidip gelirken o bana, "Mülakatta kendini satma, kendini anlat," dedi. "Satılan şey biter, anlatılan şey büyür." Bu cümleyle girdiğim bir görüşmeden kabul aldım. İlk maaşımı bankadan çekip eve dönerken elim titredi. İnsan ilk kazancıyla annesine çiçek alır ya, ben bir saksı fesleğen aldım ve Nermin Hanım'ın kapısını çaldım. "Yeni bir fesleğen," dedim, "yanına yoldaş olsun." Gözleri doldu. "Mert," dedi, "bazı hediyeler eşya değil, insana yerindesin duygusu verir. Teşekkür ederim." O akşam teşekkür olsun diye mutfakta mantı açtı. Ben hamur keserken o çocukluğumuzun oyunlarını anlattırdı bana. "Niye anlatıyorum?" dedim. "Çünkü büyümek çocukluğunu saklamak değildir," dedi. "Onu masaya yatırıp birlikte bakmaktır." O masaya yatırdığımız şeyler arasında benim yalnızlığım, onun sessizliği vardı.
Bir gün kapısının önünde duran bir adamla karşılaştım. Eski bir dostuymuş. Yıllar sonra gelmiş. Adam konuşurken Nermin Hanım'ın yüzündeki çizgilerin nasıl derinleştiğini, gülüşünün nasıl yarım kaldığını gördüm. Adam gidince sormadım. O anlattı. Gençliğimde birine sevgi duydum. O sevgi zamanında ilgilenilmeyen bir çiçek gibi kurudu ama kokusu kaldı. Ben sessiz kaldım. Sen bana merakını getirdin Mert, dedi. Merak eden saygı duyar. O gece aramızda ölçüsünü bildiğimiz bir yakınlık doğdu. Sınırları olan ama sıcak bir yakınlık. Kış geldiğimde apartmanın kazanı arızalandı. Evler buz kesti. Ben elektrikli ısıtıcıyı omzuma alıp Nermin Hanım'a gittim. Ben de yedek var dedim, soba gibi ısıtıyor. Sen de varlığınla ısıtıyorsun, dedi. O an utandım, gülüştük. Beraber radyoda türkü bulduk, mutfakta sahlep kaynattık. Pencerenin demirine vuran yağmur damlaları eşliğinde konuşurken birden elektrikler gitti. Ev zifiri karanlığa büründü. O, çekmeceden mumlar çıkardı. Birini yakarken eli titredi. Ben tuttuğum kibritin alevinde yüzünü gördüm. Yılların üstünde duran bir yüz. Bazen karanlık ışığın değerini hatırlatır. Bazen de insanın içindeki sesleri yükseltir. Şimdi senin sesini duyuyorum, dedim. Mumun alevi titredi, o da. Ama sınırlarımız vardı ve o sınırları birlikte çizmiştik. Elini tuttum. Yanındayım, dedim. Elini çekmedi. İyi ki varsın, dedi. O an kalbim yıllardır olmadığı kadar sakindi. Mum söndüğünde ikimiz de yalnız değildik. Ama hiçbir şeyi aceleye getirmedik. Çünkü aceleyle kurulan yakınlık aceleyle dağılırdı. Yeni yılın ilk günleri. Ben işe başladım. Sabahları kahvesini, akşamları bir tabak çorbasını paylaştık. Arada birlikte hastaneye rutin kontrole gittik. Dönüşte poğaça aldık. Komşuların diline düşmekten korktuğum bir an oldu. Apartmanın önünde ikimizi gören iki teyze fısıldaştı. İçime kurt düştü. O fark etti. Mert dedi, İnsanlar konuşur. Biz davranışımızı konuşalım. Saygı, ölçü, emek. Peki, dedim. Ama seni üzecekler diye korkuyorum. Benim yaşımdaki bir kadın artık yalnız üzülmek istemez ama üzülmekten de korkmaz. Gülümsedim. Ben de artık yalnız sevinmek istemiyorum, dedim. Bir cumartesi evine gittiğimde masanın üstünde iki bilet duruyordu. Devlet tiyatrosuna. Birlikte gider miyiz, dedi. Gittik. Oyundan çıkınca yağmur başladı. Caddede yürürken vitrinde kırmızı bir atkı gördü. Yakışır, dedi. Yakışır, dedim. Ertesi gün o atkıyla kapısını çaldım. Kırmızıyı ben de sana yakıştırdım, dedim. Utandı, sevindi, gözleri parladı. Hediyeleşmek iki kişilik bir cümledir, dedi.
Sonra bir haber geldi.
Nermin Hanım'ı yıllardır aramayan bir akrabası aramış, şehir dışına taşınmasını önermiş. Yaşın ilerledi, yalnız kalma demişler. Masanın başında uzun uzun baktı bana. Ne diyorsun dedi. Boğazım düğümlendi. Gitmek istersen saygı duyarım dedim. Ama kalmak istersen ben buradayım. O an sustu. Sadece pencere perdesi kıpırdadı. Dışarıda rüzgar gezindi. Kalmak istiyorum dedi. Çünkü gidersem yalnızlıktan kaçmış olurum. Kalırsam birlikte bir şey kurmuş oluruz. İçimde bir sıcaklık dolaştı. O zaman dedim, bahçeye küçük bir masa daha alalım, ikimize. İlkbahar geldiğinde bahçeye o masayı koyduk. Üstüne beyaz bir örtü, yanına fesleğen, bir de küçük radyomuzu. Komşular uğrayıp kolay gelsin dedi. Kimse kötü bir şey söylemedi. Belki de bizim kurduğumuz dil, dedikodunun dilinden daha yüksekti. O gün ilk kez fotoğraf çektirdik. İkimizin de yüzünde abartısız bir mutluluk. Bir akşamüstü Nermin Hanım bana bir zarf uzattı. Yıllarca biriktirdiğim mektuplar, notlar. İçinden bazılarını seçtim, dedi. İstiyorum ki hayata bakışımı bil. Zarftan çıkan ilk kağıtta şu yazıyordu. Sevgi yaş değil, emek tanır. Emek varsa yaşlar yan yana durur. Kağıdı titreyen parmaklarımla katlayıp zarfına koydum. Ben de bir şey getirdim, dedim. Çantamdan küçük bir not defteri çıkardım. İlk sayfasına şöyle yazmıştım. Nermin Hanım'la pazar listesi. Domates, fesleğen, limon ve konuşma. Gülümsedi. Konuşma en çok bitti sandığımız yerde lazımdır, dedi. İyi ki konuşuyoruz. Biliyor musun, hikayemizin en güçlü anı bir itiraf anı değildi. Ne büyük sözler, ne gözyaşları. Bir yaz akşamı güneş bahçenin duvarından süzülürken ben bulaşıkları yıkıyor, o kapı önünü süpürüyordu. Radyodan eski bir şarkı çaldı. O bıraktı süpürgeyi. Gençliğim dedi. Geçti dedim. Geçmedi dedi. Başka bir şekile girdi. Sanki o cümle aramızdaki şeyi de tarif ediyordu. Adı konmadan duran ama dürüstçe yaşayan bir bağ. Elbette sınırlarımız vardı ve var. Elbette herkesin herkese söylemeye cesaret edemeyeceği şeyler bizim de söyleyemediklerimiz oldu. Ama hiçbir zaman birbirimizi incitmedik. Birbirimizde eksik gördüğümüz şeyleri tamamlamaya çalışmadık. Var olanı sevdik. Ben onun tecrübesini, o benim hevesimi.
Son pazar, yani bu hikayeyi anlattığım pazar, pazar filesini yine birlikte doldurduk. Eve döndük, fesleğenin yanına oturduk. Mert dedi, hayat bazen insanın karşısına geç kalmış gibi çıkar. Oysa tam vaktidir. Bizimki de öyle mi? Dedim. Bence öyle, dedi. Çünkü acele etmeden, eksiltmeden büyüdü. O gün vedalaşırken bir an durduk. Sözle değil, bakışla konuştuk. Omuz omuza verdiğimiz pazar filesi, ilk geldiğim güne göre sanki daha hafifti. Belki de artık iki kişi taşıyorduk. Kapıdan çıkarken, yarın yine gel, dedi. Çayı ben demlerim. Ben simit alırım, hem sıcak olsun. Merdivenden inerken içimden şunu söyledim. Bazen bir hayat, bir pazar listesiyle başlar. Ağırlaşır, hafifler, değişir ama doğru insanlarla taşınırsa yormaz. Nermin Hanım'la aramızdaki yakınlık tam da böyle bir şey. Adını aceleyle koymadığımız, birbirimizi incitmeden büyüttüğümüz, saygıyla ördüğümüz bir bağ. Romantik mi? Evet, ama en çok insanca. Ve şimdi sözü size bırakıyorum. Sizce bir insanın hayatına sadece poşet taşıyarak bile olsa iyi gelebilir miyiz? Yorumlarda buluşalım. Eğer bu hikayeyi sevdiysen kanala abone olmayı unutma. Yeni videoda görüşürüz.